Aleykümselam.
Oğlum.
Araç alıp gidelim o zaman.
Benim aynen aynen aynen. Planım o sırada. Gelin kanka, gelin gelin.
Adam indi galiba ya.
Yo yo. Es geçti oraya. Yok.
Adam gördüm, adam gördüm.
Tamam işaret.
İşaretim yere.
Yeşilde değil mi? Tek.
Yok. Yeşil mi? Ha yeşil.
Burada. Burada. Beni burada var bir tane.
Uzaktan bakıyorum.
İşaretim yere.
Yakın, yakın mı?
Yani çok yakın. Tipim de iki kişiler, iki kişi.
Ben korkutayım mı onları?
Vur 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 vur.
Hayır, göremiyorum onları. Bomba yok mu?
Gelin kanka, dalın dalın. Dalın.
Abi yok artık ya. Nice be.
Gelin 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 gelin. Ne adamsınız ya? Gelin diyorum gelmiyorsunuz.
Kanka biri geldi dibimde. Tam şurada. Biri bomba attı. Ee, geldi bana. Bende bende bende. Nice.
Ya, ya Murat.
Kanka bunu direkt vur. Bunu direkt vur.
Tamam sen kaldır geleceğim. Kaldır sen.
Diğeri burada. Ar- Garajın içinde. Geliyor. Arada arada.
Gelsin, sıkıntı yok. Tamam tamam sıkıntı yok.
Helal.
Kanka benim çipimi aldım. Beni şey yapın.
Yakın zaten, yakın
Tam
Ben alıp
yakın.
da burada.
kaldıracağım. Ben alıp alıp kaldıracağım.
Yakın zaten.
Bak. Orada.
Ulan dördü de buraya gelmiş. Ne ara geldi bunlar? Bu ara, araçla gidenler mi?
Loot geldi. Olabilir abi.
Koş.
Bana kit mit lazım ya.
Ha adam açıkta açıkta açıkta.
Gel atayım. Üç tane attım.
Aldım.
Ben, ben kit attım.
Arabada da var. Arabada da var.
Sıktı la bana.
Kim vurdu?
Benim arkadan yedim.
Büyük ihtimalle benim sıktım seni sana sekti.
Bakıyor bak.
<laughs>
Araba geliyor araba.
Araba geldi. Nereden sıkıyor?
Yukarıdan yukarıdan.
Ya Spectre önüme geçtim var ya, sana vurdu.
Oo şu şeye geldi. Bunda. Şunun içindeydi.
Al onu, al onu, al onu, al onu.
Dur dur.
Direkt headshot attı ya.
Dur.
Nerede?
Ay kit basma, gel gel, kit basma, gel gel içeri gel. Lan ben çıkamıyorum.
İçeri geldim zaten ya.
Dur, yolumu bulamadım. Al al bunu al, buna bunu bas, bunu bas.
Buraya mı basıyorlar?
Yok yok diğeri.
Basamam.
Başka, başka biri başka biri.
Ya nereden sıkıyor bu la?
İmaret.
Çatıya çıkmış olabilir mi?
Şunun içinden geliyor. Şu şey var ya. İşaretleyemiyorum niye?
İki kere bas. İki kere üst üste bas.
Yaptın yaptın. İşaret ettin.
Oo arka arka sık-
Ensemde hissettim mermiyi amına koyayım. Bu ne?
Arka tepe geldi kanka.
Şimdi o araba geliyor.
A ağacın arkasında geliyor.
Peki adamlar.
İçeriden görünüyor.
Gidek mi? Gidek mi? Hemen.
Gidelim gidelim.
Bin bin bin.
Bas.
Takip et beni. Takip et. Takip et. Takip et.
Aa tank var. Kanka direkt uzağa gidelim ya.
Gemiye kadar git, gemiye kadar git, gemiye kadar. Ya gemi ya da yukarıdaki tepe.
Şuraya girek mi? Şuraya girek mi şuraya?
Tepe olabilir evet.
Olur, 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 burada da olur.
Burası mı?
Kanka yanlışlıkla tank
Gene patladı araba.
Okey olmuş.
Tank.
Aa, bende de az var. Bu ne?
Şey şey buradan malzeme alınca ötüyor.
Kötü yere mi geldik ya?
Ya, buraya bakayım. Sandıkta da çok güzel şeyler var, aparatlar var.
Top gelebilir. Top gelebilir.
Aynen drop te topu tepemize geldi.
Burada var bir araba, bir motor. Yani bisiklet.
Oo.
Geldi.
<laughs> Gelsene hadi, nasıl alacağım?
Bak şurada bir çukur var ya, oraya da girebiliriz aslında.
Tank geliyor, tank geliyor.
Abi patlatalım, hiç ona acımayalım. Yakınsa.
Yakın değil.
Şurada bir araba var.
Uzaktan araba geliyor. Sağımıza yukarıya doğru. Tankın tekeri patlıyor mu?
Yok.
Abi
O tanka bastılar. Oha, iki tane tank bir de. Ee, tepe bakıyor ya.
Durdu.
<laughs> Bir şey diyeceğim, böyle çok kötü bir seçenek olmuş olabilir ha. He. O zaman arkamda geldi.
Gidelim mi? Öbürüne? Gidelim mi?
Robot tam baktınız mı kanka? Nereye çıktı drop'tan?
Valla ben baktım M K var. Bir tane yelek kırmızı drop.
pek iyi biraz ya.
Başka bir şey yok.
Gel gel.
İki araç yapalım. İki araç, iki araç.
Ben bir onu...
Oo, araba araba araba.
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba patlayacak, araba patlayacak, araba patlayacak. Bir şey diyeceğim, o araba bana nasıl sekti?
Aa ne, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Aa, A V M vurdu. A V M vurdu beni. Ben de arabanın patlamasını öldüm sandım
Gel gel.
Çıldırdım.
ha.
Çok loot geldi.
Adam koşuyor.
Allah.
Oldu. Sana ben
Ufak bir kalp krizi geçirdim.
<laughs>
Bir, ben bir şu yeleği alayım ya.
Ene ene e, al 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 kırmızı ama alan geliyor, çabuk olalım.
Alayım mı kanka? Aldım geldim. Tepe tank hala devam ediyor.
Gidelim gidelim gidelim. on altı kişi kaldı.
Gidelim. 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 Arkana gel.
Gemi gemi gemi.
Oo, iki tank.
Geminin oraya. Tamam tamam. Tam bu çukuru alalım ya. Şu arka çukuru alalım ya.
E, sağ tarafa dikkat edelim şuraya.
Orada var, orada var.
Şu,
Vardır. O tarafın adamlar zaten o tarafa gelecek.
şu şeye bırakacağım.
Şu dumanın olduğu yerde adam var.
Kanka tank önü. Ulan vuramadım. Tankın orada. Gidiyor.
Tank geçecek, patlatalım.
Valla iki bombam var. Tankı patlatırım.
İki tank, iki tank bir.
Düştü.
Kanka neresi geldi ya?
Atla atla atla.
Arkadan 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 gel lan.
Adam bırakmış.
Arkadan buradan buradan.
Bomba attı. Kanka ben ölüyorum. Öldüm galiba.
Düştü.
Öldüm.
Abi şu an sen sen dur orada, sen dur.
Gel gel gel.
Şu an gidip gelemiyorum sana. Kim öldü?
Koş.
Kanka gel gel.
Öldü bu.
Var.
Göremiyorum.
Yok.
Önümüz, önümüzde adam var. Şurada adam. Çip çağırabiliyoruz mu? Yok. Sıfır.
Gördüm adamı.
Yok. Bendeki cana baksanıza.
Kask gitti ama kask gitti.
İkisi de soldan bakıyor. N T. Elinize sağlık.